Merhaba arkadaşlar. Bugün size asitler ve bazların dengesini anlatacağım. Diğer ismiyle sulu çözeltilerde denge. Birinci videomuzda arkadaşlar tanımı ve özelliklerini inceleyeceğiz. Şimdi ilk önce asit ve bazların tanımlarıyla başlayalım. Birinci tanımımız arkadaşlar T Y T müfredatından bildiğimiz tanım. Arrhenius asit baz tanımı. Bu tanıma göre suda hidrojen iyonu oluşturan maddeler asit, O H iyonu oluşturan maddeler bazdır. Örneğin K O H'a baktığımızda suya attığımızda O H iyonu oluşturur. Yani bu bir baz arkadaşlar. H üç P O dörde baktığımızda suya attığımızda hidrojen iyonu oluşturur. Bu da kimmiş arkadaşlar? Asit. Yalnız arkadaşlar Arrhenius asit baz tanımı çok basit bir tanım. Sadece T Y T ile geçerli. A Y T'de çok büyük bir önemi yok. Çünkü e, yazacağımız notta da Arrhenius'u daha iyi anlayacağız. Arrhenius N H üç, C iki H beş O H, karbondioksit gibi maddeleri tanımlayamaz. Örneğin hidrojen içermesine rağmen azot bu bir asit değil, bu bir baz. O yüzden bu tanıma uymuyor. Veya O H içermesine rağmen C iki H beş O H yani etil alkol yine bir baz değil. Karbondioksitte de ne hidrojen var ne de O H. Bu tür maddeleri tanımlayamadığı için günümüzde geçerli değil. Ama sorularda aşağıdakilerden hangisi Arrhenius asit baz tanımına göre deniliyorsa hidrojen içeren, yani suda iyonlaştığında hidrojen oluşturan asit, O H oluşturan bazdır diyeceğiz. İkinci başlığımız sınavda çıkma ihtimali yüzde doksan dokuz gibi, özellikle soruların kısıtlamasından dolayı, organik kimyanın az çıkmasından dolayı arkadaşlar bu sene bu tanımın çıkma ihtimali çok yüksek. Tanım şu: suda hidrojen iyonu veren madde asit, hidrojen iyonu alan madde baz. Bir daha tanımı tekrarlıyorum. Hidrojen iyonu veren asit, alan madde baz. Şimdi bunu örneklendirelim. Arkadaşlar H iki S O dört suyla tepkime vermiş. H S O dört ve H üç O artı oluşturmuş. Dikkat ederseniz iki hidrojeni vardı H iki S O dördün, bire düşmüş. Yani burada H iki S O dört bir tane hidrojen vermiş. Biz buna asit diyoruz hidrojen veren maddelere. Yalnız numaralandırmamız lazım. Biz buna asit bir diyelim. Arkadaşlar asit birden oluşan maddeye ise bunun eşleniği denir. Baz bir denir arkadaşlar. Asitin eşleniği bazdır.
Suya baktığımızda iki hidrojeni vardı. Kaça çıkmış arkadaşlar? üçe çıkmış. Yani bu durumda ikiden üçe çıktığına göre hidrojen sayısı, demek ki su bir tane hidrojen almış. Alan maddelere de biz ne diyorduk? Baz. Yalnız baz birimiz olduğu için biz buna baz iki diyeceğiz arkadaşlar. Baz ikiden türeyen bu maddeye ise asit iki diyoruz. Sorularda size birbirinin eşi, konjugesi denilebiliyor. Birbirinin eşi olanlara biz konjuge asit baz çifti diyoruz. Konjuge asit baz çifti arkadaşlar. Şuraya dikkat ederseniz H iki O'da kimin çifti? H üç O'nun çifti. Başka bir örnekle daha da iyi pekiştirelim. Arkadaşlar üç hidrojen kaça düşmüş? iki hidrojene. Hidrojen veren maddelere biz asit diyorduk. Numaralandırıyoruz. Asit bir. Asit birden oluşan bu madde ise biz ne diyoruz? Baz bir diyoruz arkadaşlar. Suya baktığımızda iki hidrojen kaça çıkmış arkadaşlar? üçe. O zaman su burada baz görevi görecek. Baz bir olduğuna göre suya baz iki diyeceğim. Baz ikiden oluşan madde ise biz asit iki diyoruz. Şimdi özellikle Ö S Y M size bu tür soruları sorarken mesela diyor ki işte H üç P O dördün konjüge bazı H iki P O dörttür. Bu şekilde karar vermeniz gerekli. Son örneğimize bakalım. Arkadaşlar N H üç N H dört olmuş. Yani hidrojen sayısı bir artmış. Hidrojen sayısı artıyorsa, yani hidrojen alıyorsak biz kimdik? Bazdık. Numaralandırıyorum. Baz bir. Baz birden oluşan bu maddeye ise arkadaşlar asit bir diyoruz. Bu bunun kimi arkadaşlar? Konjugesi. Bir daha söylüyorum. Konjuge demek eşi demek arkadaşlar. Suya baktığımızda iki hidrojeni var. Su kaça düşmüş? Bir hidrojene düşmüş. Yani su burada hidrojen veren madde. Hidrojen veren maddelere biz ne diyorduk? Asit diyorduk. Asit bir olduğuna göre bu asit iki. Asit ikiden ne oluştu? Baz iki oluştu. Dikkat ederseniz su yukarıdaki soruda baz gibi davranırken aşağıdaki soruda asit gibi davranıyor. T Y T müfredatında asit veya baz gibi davranabilen maddelere biz amfoter madde diyoruz. Unutmayın, burada soruya göre asit, baz, baz, asit olabilir. Şimdi Sınavlarda genellikle çıkan soru tarzı Bronsted-Lowry asit baz tanımı, fakat bu tanım da günümüzde tam geçerli değil. Çünkü yine yazacağımız notta bunu söyleyeceğiz. Hidrojenli olmayan asit ve bazları tanımlayamaz. Mesela karbondioksitte ne arkadaşlar hidrojen var ne başka bir şey var. O yüzden biz bu tanımla bunu açıklayamıyoruz. Günümüzde geçerli değil. Fakat unutmayın, sınavda çıkarsa karşımıza Bronsted-Lowry asit baz tanımı çıkacak. sekiz dokuz tane asit baz tanımı var ama özellikle Ö S Y M üç tanesi üzerinde çok duruyor. Ben de zaten bu üç taneyi size anlatacağım. Şimdi üçüncü asit baz tanımımız. Arkadaşlar bu tanım şu. Lewis asit baz tanımı: elektron çifti alan maddelere asit, veren maddelere baz diyoruz arkadaşlar. Günümüzdeki en kapsamlı tanım bu arkadaşlar. Hemen sorumuza bakarsak sorumuzda B F üç florla birleşip B F dördü oluşturuyor. Fakat burada elektron çiftini kim almış? Dikkat ederseniz elektron çiftini bor almış. O yüzden elektron çifti alan maddelere biz asit dediğimiz için burada B F üç Lewis asiti. Elektron çiftini sağlayan veren madde ise flor olduğuna göre bu da kimdir? Lewis bazıdır arkadaşlar diye biliyoruz. En kapsamlı tanım olduğunu şöyle de anlatabilirim. Başka bir örnekle. Arkadaşlar bir madde elektron alıyorsa eksi yüklenir, veriyorsa artı yüklenir. Elektron alan maddelere asit dediğimize göre elektron veren maddelere ne diyorduk? Baz. N H üç arkadaşlar N H dört artıya dönüşmüş mü? Dönüşmüş. Yani artı yüklü hale geçmek için bizim ne yapmamız lazım? Elektron vermemiz lazım. O zaman N H üç kimdir? Bir Lewis bazıdır. Arkadaşlar H iki O'ya bakın. H iki O üzerinde yük yok ama eksi yüklü hale gelmiş. Yani elektron almış. Elektron alan maddelere de biz ne demiştik? Asit demiştik. Biraz önce Bronsted-Lowry'de yazdığımız asit baz tanımını burada daha kapsamlı görmüş oluyoruz. Unutmayın arkadaşlar. Şimdi birinci başlığımız asit baz tanımlarıydı. İkinci başlığımız ise asit ve bazların kuvveti. Arkadaşlar bu da karşımıza periyodik sistemle birleştirilip sorulabilir. Özellikle birinci maddeye bakalım asitler için. Asit ve bazların kuvvetinde ilk önce asitleri inceliyoruz. Asitlerde ilk maddemiz hidrojenli asitlerde grubu ve çapı büyük olanın asitliği büyüktür. Şimdi biz bunu bir örnekle çözelim, daha da iyi anlatalım. Unutmayın, ilk önce gruba bakıyoruz, sonra çapa bakıyoruz. Arkadaşlar sorumuz hidrojen klorür N H üç.
H iki O, C H dört ve hidrojen florürü vermiş. Demiş ki bunları kıyaslayın. Klor arkadaşlar ben direkt yazıyorum yedi A. Üçüncü periyot yedi A. Azot arkadaşlar ikinci periyot beş A. Parantez içinde değerleri verilmiş ama ben direkt yazıyorum. Oksijen ikinci periyot altı A. Karbon ikinci periyot dört A. Flor ikinci periyot yedi A. Şimdi bizim ilk önce gruplara bakmamız lazım. Grubu en büyük olanlar hidrojen klorür ile hidrojen florür. Yalnız notumuz diyor ki grubu ve çapı büyük olanın, periyodik sistemde çapı hatırlarsanız klorun çapı flordan daha büyüktür. O yüzden burada hidrojen klorür asitliği hidrojen florürden daha büyüktür. Arkadaşlar daha farklı gruplar var. Yani daha aynı olan gruplar yok. yedi A'dan sonra altı A gelmesi lazım. H iki O gelecek burada altı A olduğu için. altı A'dan sonra beş A yani N H üç gelecek arkadaşlar. Bundan sonra da dört A gelmesi lazım. dört A'da da C H dört var. Sırasıyla yazdık. Yani büyükten küçüğe doğru hidrojen klorür, hidrojen florür, H iki O, N H üç, C H dört. Arkadaşlar şunu söyleyebilirsiniz. Ee, işte su saf madde değil mi? Yani pH'i yedi değil mi? N H üç bir baz değil mi gibi aklınıza sorular takılabilir. Arkadaşlar kuvvet sıralaması istediğinde asit ve baz olarak sıralayabiliyoruz. Muhakkak asit olan bir maddenin bazlık özelliği var ama biz arkadaşlar sıralama istediğinde asitlik özelliği fazlaysa asit, bazlık özelliği fazlaysa baz diyoruz. Burada en kuvvetli asit kimmiş? Hidrojen klorür. T Y T müfredatında size şöyle bir not da hatırlatayım. Arkadaşlar ister asit olsun ister baz olsun suya atıldığında hem hidrojen iyonu oluşturur hem de O H iyonu oluşturur. Eğer hidrojen iyonu fazlaysa asit, O H iyonu fazlaysa baz. Biz asitliğe bazlığa buna göre karar veriyoruz. Diğer bir maddemiz oksijen sayısı arttıkça asitlik artar. Örneğimize baktığımızda H C L O dört asidi ile H C L O üç asitleri verilmiş. Kuvvetlerini sıralayın demiş. Burada dört oksijen var arkadaşlar. Şurada üç oksijen var. Oksijen sayısı fazla olanın ne olacak? Asitliği daha fazla olacak. O zaman H C L O dört, H C L O üç diyebiliriz.
Diğer bir maddemiz, organik asitlerde karbon sayısı azaldıkça asitlik artar. Organik asiti unutmayın. Çok grubu görürseniz sorularda aklımıza organik asit gelecek. Organik kimya videosunu anlatırken R dediğimiz radikaldir, yani değişkendir. Farklı gruplar olabilir. Arkadaşlar organik asit adı üstünde organik. Organik olan maddeler bize ne yapmaz? Zarar vermez. O yüzden bu asitlerin asitlik kuvveti fazla değil. Çünkü bizim e, kullandığımız maddelerin asitlik oranı fazla olmamalı. Olursa midemize çok büyük zarar verir veya vücudumuza çok büyük zarar verir. Hemen bir örnekle bunu da pekiştirelim. C H üç C O, H C O asitlerini kıyaslayın demiş. Arkadaşlar T Y T'de isimleri çok soruluyor. C H üç C O dediğim asetik asittir. H C O dediğim metanoik asittir. Karınca asiti olarak da bilinir. Şimdi şuraya baktığımızda bir, iki karbon var. Şuraya baktığımda tek karbon var. Karbon sayısı azaldıkça asitlik artacağına göre H C O asidinin asitliği C H üç C O'dan daha fazladır arkadaşlar. Asitler için kuvvet sıralaması bu şekilde arkadaşlar. Ee, ikinci başlığımız bazların kuvveti olacak. Bazların kuvvetinde ise tek bir madde ile biz baz kuvvetini ölçebiliyoruz. Arkadaşlar bazik kuvvette metalin aktifliği arttıkça bazlık artar. Başka, başka hiçbir şeye gerek yok. Bunu bilmeniz size yeterli. Sizin için yeterli arkadaşlar. Alüminyum hidroksit, K O H, sodyum hidroksit, magnezyum hidroksit verilmiş. Maddelerinin bazı kuvvetini büyükten küçüğe sıralayınız demiş. Periyodik sistemi bir hatırlatırsam arkadaşlar, periyodik sistemde en kuvvetli metaller bir A'dır. Haydarpaşa Lisesi'nin nankör kimyacısı Rabia'nın cesedini fırlattı. En aktif metalimiz ise fransiyum. Ne kadar yaklaşırsak metalik özelliğimiz o kadar çok artar. Arkadaşlar alüminyum sorumuzda verilmiş on üç. Ben direkt yazıyorum. üçüncü periyot üç A. Arkadaşlar potasyum on dokuz, dördüncü periyot bir A. Arkadaşlar sodyum on bir, üçüncü periyot bir A.
Magnezyum on iki, üçüncü periyot iki A. İlk yapmamız gereken bir A'da olan veya bir A'ya en yakın olanları seçmek. Dikkat ederseniz sodyum da bir A, potasyum da bir A ama potasyum daha aşağıda. Dolayısıyla potasyum hidroksitin bazlı kuvveti sodyum hidroksitten daha büyüktür. Arkadaşlar bir A'dan sonra en yakın hangi grup olur? iki A olur. Burada iki A'da olan kimdir? Magnezyum hidroksittir kuvvet olarak. En son olaraksa arkadaşlar üç A var. Çünkü bir A'ya ne kadar yaklaşırsam metalik aktiflik artar, bazlık artar diyorum. Ne kadar uzaklaşırsam bazlık azalır. O zaman burada bazlığı en küçük olan kimdir? Alüminyum hidroksittir. Sakın O H sayılarına bakmayın arkadaşlar. Sizi burada ilgilendiren metal olup olmaması. Buna dikkat etmemiz lazım. Metalin aktifliği arttıkça bazlı kuvveti artar diyoruz. Şimdi şöyle bir notumuz var arkadaşlar. Asitler bazların kuvvetini anlattıktan sonra N H üç hidrojen içermesine rağmen neymiş? Zayıf bir baz. Arkadaşlar çoğu zaman da sorularda bu istisna çıkıyor. Bu istisnayı iyi bilmeniz gerekli. Diğer bir istisna özellikle organik kimyada çıkıyor. Arkadaşlar O H grubu alkol grubudur organik kimyada radikale bağlıysa. Bu maddeler O H içermesine rağmen baz özelliği göstermez. Tanımları da anlatırken söylemiştim. İster asit olsun ister baz olsun direkt hidrojene O H'a bakarak asit baz e, demek mantıklı bir e, yaklaşım değil arkadaşlar. Şimdi diğer bir notumuz, bunu periyodik sistemden çok iyi bilmeniz lazım. Burada da hatırlatmakta fayda var. Metal oksitler bazik karakterlidir. Ametal oksitler ise oksijen sayısı fazlaysa asit, az veya eşitse biz bu tür maddelere nötr diyeceğiz. Şimdi örneklerimizle bu durumları açıklayalım. Arkadaşlar karbon ametal oksit, azot ametal oksit, kükürt ametal oksit. Arkadaşlar bakıyorum oksijen sayılarına. Oksijen sayıları diğer ametalden daha fazlaysa bu tür maddelere ben ne diyeceğim? Asit. O zaman bu üç madde de neymiş arkadaşlar? Asitmiş. Diğer bir örneğimize geldik. Karbon monoksit, diazot oksit, monoksit arkadaşlar. E, tri kükürt monoksit. üç maddeye de baktığımızda yine bizi ilgilendiren ametal oksitlerde oksijenin fazla olup olmaması veya eşit olması. Arkadaşlar burada oksijen eşit. Burada az. Yine burada da diğer ametalden az. Dolayısıyla az veya eşitse biz bu tür maddelere ne demiştik? Nötr madde demiştik. Şimdi gelelim Diğer bir örneğimize arkadaşlar magnezyum metal, sodyum metal, kalsiyum metal. Üçü metal ise oksijen sayısının şunun bunun hiçbir önemi yok. Metal olup olmamasına bakacağım. Üçü de metal oksit olduğu için biz bu tür maddelere de ne dememiz lazım? Baz dememiz gerekli. Şimdi gelelim A Y T müfredatında son yorumumuza, son notumuza. Suda yüzde yüz iyonlaşan asit ve bazlar kuvvetli, iyonlaşamayanlarsa zayıf asit veya baz olarak alınması gerekli. Bunu örneklendirelim. Olur ya, böyle basit bir soru da sorulabilir. Kuvvetli ise hidrojen de klor da iyonlarına tam ayrışacak. Dikkat ederseniz bütün hidrojenler ve klorlar iyonlarına ayrışmış. O yüzden biz buna ne diyoruz? Kuvvetli asit. Şuraya baktığınızda ise bazı hidrojenle siyanürler iyonlarına ayrışırken dikkat edin bazıları ayrışamamış. yüzde yüz ayrışamadığı için biz bu tür maddelere de ne diyoruz arkadaşlar? Zayıf asit diyoruz. Arkadaşlar bu konu hem T Y T'dir hem de A Y T'dir. Tanımlarımız A Y T'de çıkıyor ama genellikle özellikleri, kuvveti T Y T müfredatında çıkıyor. Unutmayın, T Y T müfredatında amfoter kavramı vardı. Amfoteri bir daha hatırlatıyorum. Aside karşı baz, baza karşı asit özelliği gösteren maddelerdir. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda suyun dengesi ve asit baz problemlerinin sayısal kısmını anlatacağım. Hayırlı çalışmalar.